Arkadaşlar şu anda babam bana çok güzel bir ev aldı. Dün geldi. Ve bakın burada sandalye ve masası var. Bunlar da mutfak malzemeleri. Ama bir şey söyleyeyim mi size? Bunlar açılmıyor bakın.
Gelen hastalardan tansiyonun yüksekliği damar hastalığına bağlı.
Açılmıyor.
Bu birinci kat mı Yağmurcuğum?
Açılmıyor çünkü bunlar tahtadan. Evet, bu birinci kat.
Bazen bu yüksek tansiyonla karşı, karıştırıyorlar.
Bu da ikinci kat.
Şurada merdiven var değil mi?
Evet, merdiven var.
Evet, burada ikinci kat.
Evet, burada da merdiven var gördüğünüz gibi şurada.
Normalken aniden yükselişlere
Orada üste çıkıyor.
İşte burası da üçü, üçüncü kat.
yükseldiği zaman acile gider. Orada dil altı bir şey verirler.
Bu, bu işte ikinci kat.
Tansiyon normale döner. Normale döner.
Size bir şey söyleyeyim mi?
Sonra işte bir polikliniğe gidin araştırırsınız.
Balkonu göster.
Balkon,
Hasta poliklinik, poliklinik gezer, bakar tansiyon
banyo buramı, burası
hasta
Burada üçüncü kat.
banyo.
çekiliyor, holter takılıyor. Onu normal derler ama
Şimdi burası da yatak odası. Bakar mısınız?
yükseliyor.
Çok güzel. Bak arkadaşlar, size bir şey söyleyeyim mi?
Bir örnek hastalar vereyim, örnek vereyim daha net şey olur, açıklanır.
Burada benim oyuncaktan ev eşyalarımı da dizdim.
Stres bir hasta gitti, hasta geçmişte gelmişti. O hasta aniden bir arıyor ki birden bir tansiyon yükseliyor.
Banyomuz var. İçinden ne çıktı biliyor musunuz? Beşik ve
Tansiyonu yok. Sonra acile gidiyor, acil işlem yapılıyor.
kanepe
Tekrar arada bir iki gün geçiyor, tekrar
ve çok güzel bir
polikliniklere gidiyor.
Beşiği şuraya getir göster.
Ama tansiyonu yok. Yani diyorlar ki tansiyon hastası değilsin. Sadece dil altı verilecek dil altı tansiyon
mutfak eşyaları, masa, sandalyeler ve makyaj, makyaj, makyaj masası
e, bize de polikliniğimize de geldi. Her şeyini yaptık. Gitmiyor. Sonra bir efor testi yaptırdık.
çıktı.
Efor testinde üçüncü evresinde o on dörtken birden yirmilere çıktı.
Ve bunun içinde de bir tane pony var. Gördüğünüz gibi. Bu arada bunun da yevesi yok.
Bir şey yapalım, efor testi de yapalım.
Yevesi vardı bunun.
Sonra dedik bir anjiyo yapalım. Sonuçta stres oluşur tansiyon. Anjiyo yaptık. Anjiyoda ana damar yüzde doksan beş tıkalı.
Ama saç var.
Evet.
Evet, sıkıntı o.
Tamam mı?
Yani kandaki o yüzde beşlik oranla ki
Evet, tamam.